Bütün bunlar gerçek değil mi? Böyle biraz sonra uyanmayacağım yani. Bir ömür boyu böyle olalım.
İstersen bundan sonra teknede yaşarız. Ha?
Seninle olduktan sonra.
Asıl seninle olduktan sonra. Seninle.
Her şey çok güzel.
Aslında on numara beş yıldız değil, milyon yıldız olsun istedim bugün.
Milyar yıldız olmuş. Çok teşekkür ederim.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Bak şimdi sana teşekkür etmeye başlarım. Aksaçlı nine olana kadar teşekkür ederim.
Hmm.
Gel buraya, gel ağlama gel. Gel buraya. Yoksa bu kadar çabuk hemen pişman mı oldun?
Çok beklersin. Bundan sonra hayatta bırakmam seni. Yandım. Ne güzel bir doğum günü.
Bugün bizim ilk günümüz. İlk sayfamız.
Kimsenin eli gözü değmesin. Çok dua et.
Güney!
Koş koş.
Güney! Öldürüyordu. Barış öldürmek istedi.
Hareket etmeyin, konuşmayın siz.
Simay şahit. Aa, Simay şahit. Eve girerken belindeki silahı da gördüm.
Hapislerde sürüneceksin.
Sen ne biçim adamsın be?
Tartışırken tehdit eder gibi silahını gösterdi. Ateş edecekti, eline yapıştım. Elinden almak istedim.
Ne yapıyorsun?
Kalbime gelecekti, eline vurdum. Bacağıma geldi.
Sonra da silahı attı, gitti. Çok korkunçtu.
Ameliyathaneye hazırlayın. Bacakta ciddi kanama var. Atar damar yaralanması olabilir.
Ben de gideceğim.
Hayır hayır. Sen emniyete gidiyorsun. Arkadaşlar tanı alın merkeze. Barış Akmen'den haber var mı?
Arabası sahilde terk edilmiş olarak bulundu efendim. Sahil güvenliğe haber verildi.
Tamam hadi. Burayı boşaltın. Burayı bir boşaltın hadi.
Bir anda oluverdi her şey. Anlayamadım ki. Direnirken ben silahı elime tutuşturuverdi. Ne olduğunu anlayamadan bir, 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 birden patladı silah.
Niye kaçtınız? Büyük hata.
Paniğe kapıldım, paniğe. Onu öyle kanlar içinde görünce manyak o herif ya, manyak.
Hemen polise haber verecektiniz.
Ya ben bir şey düşünebilecek durumda değilim. Akıl verme bana.
Tamam tamam sakin olun. İçkili misiniz?
Of, sorguya çekme beni. Yardım et bana. Teknedeyim ben. Bebek sahiline gel. Oradan alacağım seni.
Beş dakikaya kadar oradayım.
Çabuk ol.
Barış Bey başka bir şey içmeyin. Bir yudum içkili bile koymayın ağzınıza.
Öf, çabuk ol.
Anneciğim öyle bir sürpriz yaptı ki yani anlatamam. Hiç son ana kadar renk vermedi yani. Ya böyle tam ümidi kesmiştim. Son anda ışıklar, şampanyalar.
Ay Cemre ne güzel ya, ne güzel maşallah.
Kızım nişanlandı anneciğim.
Yavrum benim, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah tamamını erdirsin Cemre.
Amin. O kadar mutluyum ki anne.
Ben de bir tanem, ben de sen mutlusun diye mutluyum yavrum benim. Ee anlat kız, nasıl teklif etti, neler söyledi anlat.
Anneciğim eve gelince konuşuruz istersen. Çünkü galiba şimdi ilk dansımızı yapacağız.
Hadi bakalım.
Hadi öpüyorum seni.
Yatmayacağım bak, gelişini bekleyeceğim. Dakika dakika hepsini anlatacaksın bana ona göre.
Tamam, hadi öpüyorum.
Hadi.
Ya bizim Dolphin arıyordur, Dolphin.
Dolphin mi?
Yunus ya Yunus. Çocuk var ya beklemekten dokuz doğurdu ya. Hay Allah'ım ya. Zeynep.
Açma şimdi, kim bilir ne limon sıkacak gene.
Alo.
Ee, Kuzey çok kötü bir şey oldu.
Alıştıra alıştıra söyle bari.
Hayırdır, ne oldu?
Barış Güney'i vurdu.
Ne?
Ne olmuş?
Ze- Zeynep! Sen ne diyorsun kızım?
Vurmuş Güney'i.
Alo. Kuzey ne olmuş?
Kuzey.
Ne olmuş? Kuzey. Ne diyor?
Barış Güney'i vurmuş.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.